Merhabalar Mustafa Bey.
Gözlükle biliyorsun röportaj vermem genelde ama bugün sevgili Eylem İpek Şafak'ın daveti için buradayız ve özür dilerim.
Evet.
Ve kendime yeni gözlük aldım.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Tabii ki Selin seçti gözlüğümü her zamanki gibi.
Selin Hanım, gözlüklerle aranız nasıldır?
Gözlüklerle aram çok iyi.
Fazla iyi.
Ha, biz biraz galiba muzdaribiz bu konuda.
Yok, fazla iyi değil, normal.
Hiç muzdarip değil.
<laughs> Aslında kadınlar için aslında bir makyaj aksesuarı gibi olarak da kullanılıyor galiba gözlük.
Daha ziyade makyaj yapmamak için kullanılıyor.
Peki
Gerçekten yani o kadar büyük gözlüğü taktığında zaten yüzüne hiçbir şey sürmene gerek kalmıyor.
Mustafa Bey, neler yapıyorsunuz peki? Bayram da bitti. Mayıs ayında yoğun bir konser turnesi başlayacak galiba.
Bugün hesapladım, 22.000 kilometre yol yapacağım Mayıs'ta. Yani bir yağ değişimi gerekir diye tahmin ediyorum ay bittiği zaman. Hem Türkiye hem yurt dışı turu var. Mesela yarın çıkıyoruz, hatta beraber gidiyoruz Mardin'e.
Mardin'e.
Mardin'den sonra Konya'ya, Alanya'ya, sonra Abant'a gidiyoruz. Bir sonraki hafta Diyarbakır, İstanbul, Bursa. 19 Mayıs'ta Bursa'ya gidiyoruz. Sonra 21'inde ben bir yurt dışına gidiyorum, Almanya'ya. 22'sinde Adana'ya dönüyorum konser için. Daha sonra 25, 26, 27, 28, 29, 30 bu tarihlerde de bir Avrupa turnem olacak. Hamburg, Salzburg, Genk, Lyon ve Frankfurt.
Üretmeye de devam ediyorsunuz, şarkı düetleri yapıyorsunuz, yeni jenerasyona büyük destek veriyorsunuz. Ya bu motivasyonu nasıl sağlıyor peki Mustafa Ceceli, Selin İmer dışında?
Şöyle, evet, bir kere tabii ki huzur önemli ama bunun yanında müzik bir tutku, bir aşk. O olmadan yapılmaz. İşimi çok seviyorum. Hatta şimdi yollarda da aranjelerden geri kalmayayım diye bir tane ufak taşınabilir sistem ayarladım. Minik bir tane klavyem var. Ondan sonra laptop, içine kurduğum müzik programları. Yani sevgili sanatçı arkadaşlarım, bu çocuk yollarda diye aranjmanlarınızı göndermekten çekinmeyiniz. Adresi, telefonu biliyorsunuz.
Evet, aranjörlük demişken de Sezen Aksu'yla da güzel bir parçayla birlikte oldunuz.
Ya evet, ya inanılmaz bir duyguydu.
Evet.
Hatta beraber gittik Sezen Hanım'a ve çok güzel bir akşam geçirdik. Şarkılar dinledik ve her şeye rağmen daha önce de ben Tarkan için düzenlemiştim. 10 yıl sonra bir revizyon oldu ama Sezen Hanım'ın sesinden de bambaşka oldu şarkı. Seneler sonra onunla çalışmak benim için bir gurur. Biliyorsunuz onun mezun olamayan öğrencisiyim ben. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyorum. Bana diyorum Sezen Hanım asla diplomamı veremeyeceksiniz. Almayacağım o diplomayı oradan. Mezun olmayacağım. Onunla geçirdiğin her dakika çok değerli. Türkiye'nin en değerli müzisyeni, onun engin tecrübesi, bilgileri, hümanistliği, bunların hepsini aynı potaya koyduğunda sadece tek sonuç fayda ve mutluluk oluyor.
Tatil planınız var mı? Hani birkaç günlük.
Akif'cim yazları çok kısa kısa oluyor. Yazları böyle aralarda boş olan yerler oluyor ya da Mustafa'nın konseri olan yerlere göre ayarlanıp yapıyoruz.
Evet.
Yazın öyle bir tatil planımız yok.
Bazı sanatçıların sesi bir şeye yönüktür. Sadece onu söylüyor ama siz gittiğiniz bütün illerde yöresel şarkıları bile söyleyebiliyorsunuz dil ayrıt etmeden.
Tabii.
Aslında hani bütün müzisyenlerde olması gereken bir şey değil midir bu? Çünkü hani playback okuluyor genelde. Canlı da okuyan da popçuysa pop üzerinden sadece kalıyor.
Hı hı.
Bir kalıba sıkışmışlık. Ama Bu kalıpları sürekli yıkıyorsunuz.
Benim böyle bir adetim vardır. 10-12 yıldır gittiğim yerde Selin bilir. Der ki bana ya sen ne dinliyorsun şu anda? Ve elimde telefon, ne dinliyorsun? Örnek veriyorum. Ya Malatya'ya gittim mi Malatya türküsü dinliyorum.
Birinci dinleyişinde ezberliyor çünkü. Ve aksanıyla birlikte yapabiliyor.
Evet.
O kulakla alakalı bir şey çünkü normalde mümkün değil.
Ya da mesela işte Irak'a gittiğim zaman, işte başka bir etkinliğe gittiğimde Arapça otururum dinlerim, Kürtçe otururum dinlerim, çalışırım. Bu şekilde hem orada ayrı bir köprü de kuruyorum. Çok da mutlu oluyorum. Ben de kendimde bir şeyi deneyimliyorum. Çünkü ses her zaman her tarza oturmayabilir. Ha, bunun bir riski de vardır. Dersen ki bana prova yapıyor musun? İşte telefondan prova yapıyorum. Orkestramız şarkıyı yazıyor ve çıkıp söylüyoruz. Bugüne kadar da çok güzel geri dönüşler aldım. Mutluyum. Müziğin evrenselliğini sahnede ben canlı canlı deneyimliyorum.
Sahneleriniz daim olsun diyelim. İyi
Amin.
Çok
eğlenceler diliyoruz size.
Çok
Çok
teşekkür ederiz.
teşekkürler.
teşekkür ederim.
Çok mersi.